Arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videoda Muğla İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün Okul Evimde sayfasındaki dokümanlara ve yarışmalara ulaşmak, onlar hakkında bilgi vermek için çektik bu videomuzu. Google'a geliyoruz. Muğla Milli Eğitim çıktı. Tıkladığımızda Muğla İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne sayfasına tıklıyoruz. Sayfamızda. Şuradaki videoyu tabii arkadaşlar izlemenizi biz izledik.
Hayat eve sığar. Kıymetli velilerimiz, hayatımızda mücadele etmemiz gereken kimi zaman doğal afet, kimi zaman da savaş gibi varlık gösteren ve bizi zorlayan olaylarla karşılaşmaktayız. Bu defa mücadelemizin adı koronavirüs. Bu mücadelemizde en önemli paydaşlarımız olan siz ebeveynlerimizin rolü bir kez daha ortaya çıkmış durumdadır. Biz de bu süreçte İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak üzerimize düşen sorumlulukları titizlikle gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Karşı karşıya olduğumuz bu küresel sorunla mücadelemizde bakanlığımız hızla tedbirler geliştirerek çocuklarımızın eğitim süreçlerinin aksamaması için ilkokul 1. sınıftan lise 12. sınıfa kadar her kademedeki öğrencilerimize yönelik uzaktan eğitim içerikleri hazırlayarak TRT kanalları aracılığıyla uzaktan eğitim çalışması başlattı. Bu bağlamda çocuklarımıza katkı sunmak üzere mugla.meb.gov.tr adresimizden Okul Evimde portalinin açılışını gerçekleştirdik. Sevgili anne babalar, evlatlarımızın sağlığı ve bu süreci doğru atlatmalarında kendi sağlığınıza dikkat ederek uyarı ve tavsiyeleri dikkate almanız önem arz etmektedir. Sizin için, bizim için, geleceğimiz için. Etkili bir ilaç geliştirilene kadar alacağımız en önemli tedbir kendimizi korumaktır. Kurallara uymak ve soğukkanlılığımızı korumak mücadelemizin önemli noktasıdır. Evde kalarak çocuklarımızın ve kendimizin sağlığını koruyalım. Evde kal, evde hayat var, hayat eve sığar cümleleriyle ifade bulan sosyal izolasyon çağrısına uyarak evde kalalım. Okula gitmeyip evde kalma durumunun sağlığımız için gereken bir önlem olduğunu hatırlayalım ve çocuklarımıza bu önlemin gerekliliğini anlatalım. Gerçeklik payı ve güvenilirliği olmayan haber kaynaklarından uzak duralım. Çocuklarımızı uzak tutalım. Aşırı kaygı ve stresle bağışıklık sistemimize zarar vermeyelim. Çocuklarımızın moralini yüksek tutalım. Çünkü araştırmalar kaygı ve stresin bağışıklık sistemini olumsuz yönde etkilediğini kanıtlıyor. Ayrıca ebeveynini kaygılı gören çocuklarımızın kaygısı artacaktır.
Çocuklarımızın gelişim seviyelerine uygun olarak hastalık ve süreçle ilgili bilgi verelim. Örneğin okul öncesi ve ilkokul yaş grubundaki çocuklarımıza virüsün karın ağrısına, gribe neden olan mikropların bir türü olduğunu söyleyebiliriz. Virüsün yayılmasına engel olan hijyen kurallarını sıklıkla hatırlatıp kaygı uyandırmak yerine oyun şeklinde eğlenceli bir aktiviteye dönüştürülmesini sağlayalım. Örneğin, sevilen bir şarkı eşliğinde 20 saniye boyunca el yıkama yaptırabilirsiniz. Hem kendimiz hem de çocuklarımız için uzaktan çalışma kültürü bilincini oluşturalım. Bu bilinci oluşturmak için rutinlerimize uygun günlük planlama yapabiliriz. Evimizde kendimiz ve çocuklarımız için çalışma alanı düzenleyelim. Hepimizin ilk kez deneyimlediği uzaktan eğitim sürecinde çocuklarımızın sergilediği sorunlu davranışlar karşısında ebeveyn olarak sakinliğimizi koruyalım. Bu konuda tam destek sağlamaya özen gösterelim. Yaşadığımız sosyal izolasyon sürecini çocuklarımızla üretkenlik, yaratıcılık ve zamanı birlikte değerlendirme fırsatına dönüştürelim. Bu sürecin bizi pozitif yönde dönüştürmesine izin verelim. Örneğin, yeni beceriler geliştirmek, resim, müzik gibi sanatlarla ilgilenmek, masal anlatmak ve dinlemek, kitap okumak, her gün duygu ve düşüncelerinizi kısaca yazmak, ev işleriyle ilgilenmek, mutfakta zaman geçirmek, yeni oyunlar öğrenmek ve oynamak, ev içinde yapılabilecek fiziksel aktiviteler yapmak, dans etmek gibi etkinliklerle süreci yönetebiliriz. Hep birlikte güçlü, sağlıklı yarınlara adım atmak için mevcut kurallara uyalım ve uzaktan da olsa birbirimize destek olarak huzurlu ve dayanıklı kalalım.
Evet arkadaşlar, bu girişteki videomuzu izledikten sonra Milli Eğitim Müdürlüğümüzün sitesinde OKUL EVİMDE linkini tıkladığımızda OKUL EVİMDE portalı açılıyor. Masal Evimde kısmına bakalım. Burada güzel masallar var. Ondan sonra tekrar ana sayfaya gelelim. Yarışmaları sizlere. Şurada akıl ve zeka oyunları evimde etkinlikleri var. Buraya tıkladığımızda başka bir sayfada akıl ve zeka oyunları, kağıt kalem oyunları, kutu oyunları şeklinde çıkıyor. Kutu oyunlarına bakalım. Burada birçok kutu oyunu olduğunu görüyorsunuz. Yani sizin sıkılacağınız, sıkılmayacağınız bir site burası. Zikzak oyunu, reversi, Numbers oyunu, Obits oyunu. Bunları zaten zeka oyunları, okulumuzun zeka oyunları sınıfından hatırlıyorsunuz büyük çoğunluğunuz.
Diğer tarafta kağıt kalem oyunları bölümü var. Burada da birçok oyun karşımıza çıkıyor. Bizi ilgilendiren, yani mutlaka bir etkinlik şeklinde yapmamız gereken yarışmalar kısmı var. Bu yarışmalar kısmı önemli arkadaşlar. Birer birer incelemeye başlayalım. Burada yarışmalarla ilgili bize bilgiler geliyor. Bakınız şu önemli. Şuraya bakacağız. Burada yarışmadaki hedef kitle biz miyiz? Katılımcı hedef kitle yazıyor burada. 9, 10, 11 ve 12. sınıflar. Demek ki bu bizi ilgilendiren bir yarışma değil. Resim yarışması okulumuzdaki ana sınıfları, yani okul öncesi 1, 2 ve 3. 4. sınıfları ilgilendiriyor. Okul öncesi 1, 2, 3 ve 4 sınıf öğrencileri bu yarışmaya başvurabiliyor. Okulumuzun 5. 6. 7. sınıf öğrencilerini ilgilendiren yarışma hikaye yarışması. Katılımcı hedef kitle ortaokul kademesinde okuyan öğrenciler. Bu arkadaşlar şu sayfayı iyice okuduktan sonra 3 yani yarışma başlangıç ve tarihi ve son başvuru tarihi var. Bunlara bakıyoruz. Kısaca, çok kısa ben size bilgi vereyim. Hikaye konusunda serbest teknik kullanacaksınız. Bilgisayarda A4 boyutunda 12 punto, 1,5 satır, Times New Roman yazı tipinde yazılacak. Daha önce hiçbir yarışmaya katılmamış bir eser olacak. Yeni yazacaksınız. Yani öykünüzü, hikayenizi yeni yazacaksınız. Yazılan hikaye PDF formatına dönüştürülüp arge.meb.gov.tr adresine gönderiliyor. Bunlarla ilgili arkadaşlar siz hikayelerinizi yazdıktan sonra bu hikayelerinizi bize ulaştırırsanız bizler bu hikayeyi okulumuz olarak ne yapacağız? Biz okul idaresine teslim edeceğiz. Okul idaresi de yarışmaya katılan öğrenciler olarak bu mail adresine gönderecek değerli arkadaşlar.
Öğretmen eğitimleri var. İlçelerimizden gelenler var. Buraya da kontrol edelim. Proje önerileri var. Köyceğiz'den, Ortaca'dan, Datça'dan mizah dergisi var. Bunları görmek istediğinizde şuradaki kırmızı bölüme tıkladığınızda değerli arkadaşlar, mesela Datça'daki ilk mizah dergisini arkadaşlarımız çıkarmışlar. Çizerlerimiz burada. Evet, güzel bir dergi yapmışlar. Güzel karikatürler var. Evet arkadaşlar, bunları inceleyebilirsiniz. Şimdilik tanıtacağımız Okul Evimde portalı hakkındaki bilgiler bu kadar. Sorularınız varsa WhatsApp gruplarından öğretmenlerimize ulaştırabilirsiniz. Sınıf öğretmenlerinize. Sitemle ilgili, evet, sitemle ilgili videolar var. Sitem evimde videoları da var. Onlara da bakalım. Parkur gösteriyor. Bir tanesini açalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Bahadır Uysal. Bu da şapşik köpeğim Pablo Picasso. Yorumları aldım bir önceki videodan. Pablo Picasso benden daha fazla beğenilmiş. Çok zoruma gitti. O yüzden size ceza. Bu dersi Pablo Picasso işleyecek. Hadi bakalım.
Merhaba değerli öğrenciler, ben Pablo Picasso. Bugünkü dersinizi ben anlatmayı planlıyorum. Yazın bakayım malzemeleri.
Evet, burada da eğlenceli videolar var değerli arkadaşlar. Bunlara da inceleyebilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler ediyorum. İyi günler diliyorum. Sizlere bu süreçte sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok özledik.